Selamun aleyküm agalarım. Jungle'da Lillia oynuyoruz. Challenger yetmiş yedi mi yetmiş sekiz mi ne damgayız. Farkındayım, bayağıdır video gelmiyor. Ee, bayağıdır yayın da açmıyorum da. Biraz daha böyle nasıl diyeyim, hem biraz işim gücüm vardı hem de ne bileyim öyle yayın video falan hiç uğraşmak istemedim. Kusuruma bakmayın, hepinizden özür diliyorum. <laughs> Hepinizden özür diliyorum. Ee, bakalım rakibin pikleri bir tık kötü bu arada bence. Bakalım ama nasıl bir maç bizi bekliyor.
Intense sex. Nine.
Aslında şöyle kötü. Mid Nasus Faker'ın metası zaten biliyorsunuzdur LoL'den hepiniz. Zed'e karşı gerçekten güçlü olur. Ama maça ne kadar katkısı olur bilemiyorum. Ee, maça da bence katkısı olur da en büyük troll jungle'ları. Yani Try'ın jungle bana kalırsa büyük troll. Rünlerimizi hemen şöyle seri bir göstereyim size. Şöyle rünler tercih ettim bu maça. Bayağıdır jungle oynuyorum. Bu bir haftadır falan neredeyse sadece jungle oynuyorum. Saldım top'ı midi falan. O yanarak ölecektir zaten. Biraz manamızı hor kullanacağız şu anda. Ee, zaten Blue'da başlamadık. Normalde Lillia'ya Blue başlanıyor. Ben onu özellikle söyleyeyim. Ama ben Red Clear sevdiğim için Red'den başlamayı tercih ettim. Özel bir sebebi yok bu arada, onu herkese söyleyeyim. E açmayacağım bu arada. İki kere Q veriyorum ben. Trine hızlısından bir aslında Trine'ın Blue'suna gidebilirmişiz bak. Videoda olmasa misal ona dikkat etmiştim. Şu anda büyük ihtimalle onun Blue'sundaydım da videoda konuşuyoruz ya biraz. Ee, odağımız bir tık dağılmış diyebiliriz. O çocuk o scuttle'ı istiyor olabilir. E, açmadım diye hiç bakmayacağım bile o scuttle'a. Gidiyorsa gitsin, sorun değil. Büyük ihtimalle scuttle'ı alıyor diye düşünüyorum ben. Aynen öyle alıyor. Aslında smite'ım yok da bir bakacağım ya yine. Smite var onun büyük ihtimalle. Skill harcamayacağım şu anda. Bende kaldı. Çok güzel. Kötü smite attı.
Canları her türlü... Abicim keşke otoya atmasaydım da canları her türlü açacaktı ya. Tamam. Q'su döndü bu arada. Ben de flash Q yaptım da Q'su döndü onun da. Şöyle bir atsam yemedi. Çok güzel, tamam. Şey onu killedi de buradan artık çıkmak lazım. Okey, burayı daha iyi oynayabilirdik bu arada. Daha iyi oynayabilirdik ama her türlü worth. Zed Armor Bot tercih etmiş. Tamam, rakipte A P yok da. Hasarını düşürebilir Zed'in. Bu arada biraz canlı bir build yapacağım. Şöyle şu itemi alacağız. Asırlık sopa. Bu item en son buff da yemişti. Ben bu karakterde bir tık asırlık sopayı da seviyorum. Tabi başta Vadiyaran Rabadon'un hasarını hissedemiyorsunuz. Çünkü ilk iki item Vadiyaran Rabadon bitirdiğinizde geliyorum. Atayım şöyle bir. Yerse ultileyeceğim direkt. Şimdi Janna kaldırdı diye yemedi. Heal aldık. Okey. Heal'larını aldım. Okey. Hızdan scuttle oynayacağım şimdi. Ben koyacağım ultiyi ya. Ulti takasına gireriz en fazla. Diyeceğim. Ultisini bile vermiyor şu anda. Yalnız kanka ben Lillia'yım. Seni ben her türlü kitelerim ya. Lan bana niye ittin adam? Allah belanı vermeye. Bana adam itmese Zed'in ultisini dahi vermemiştik bu arada. Adamı bana itti diye sıkıntılara girdik. Halen kovalıyor. Killeyecek sanırsam ya. Killeyemedi okey de ben oraya giremem gibi. Jhin artık orayı görürse aslında Zed de burada. Oynarız biz buraya. Nami flash atacak. O yüzden o duvara koşuyor. Çok güzel. Bir kill daha çıkarttık. Biraz atraksiyonlu bir maç geçiyor. Çocuk büyük ihtimalle elindeki Trine'ı şu anda kullanmak istiyor da ben Lillia'yım yani. Kitelerim onu her türlü. Yani istersem kaçarım, istersem yakalarım. Öyle bir karakterim. Pasifimizden dolayı. En azından bir kill kalsaydı aslında bize de kötü değildi de neyse neyse okeyiz. dört asist de okey. Şöyle ilk önce dönüştürücü denilen şu itemi değil de şu A P olan itemi tercih ettim. <clears throat> Takımımda hasar eksikliği olacağını düşünmüyorum. O yüzden biraz can kötü gelmez bize. Bir de rünlerimizde de azim yok ya. Normalde azimden tank giriliyor şu anda öyle meta. Benim ultim döndüğüne göre ki Trine'ın ultisi daha kısa bir ulti. Trine'ın da ultisi dönmüştür. Smite'ımı harcamak istemiyorum buna. Smite'ım tek tek her an bir şeyler olabilir. Geliyorum kanki ben de sana. Ben de sana geliyorum.
Direkt ultiyi vereceğim. Bizimki aslında kaçmayı denese. Ulti bastı, flash attı. Ama dedim ya, Lillia'yım yani. Temiz bir kill. Şurayı pushlamam lazım seri. Kuleye girecektir o push. Seriden bir rift hızlayacağım burada. Totem var mı diye yine şunu bir açayım. Görünüyorsan filan sıkıntı yaşayabilirim biraz. Hmm, Zed Nasus'a bir şey yapamıyor çocuk ya. Yapamaz ki zaten yani. Zed Nasus yani böyle yan yana şey yapınca ben geliyorum o çocuğa. Ben o çocuğu killerim. Kaçışı yok yok. Kanka kuleyi öldürtmeyi düşünüyorsan kendini yani zaten bana öleceksin. Bana ölecek yani zaten yakıyordum. Tamam Zed kanka, ona da açlık yapma, onu da ben alayım ya. Bu arada e, şu anda önceliğim Ejder değil. Ejder gidiyorsa gitsin, benim şu itemimi almam lazım. Gitsin gitsin, salın. Umarım ölmezler. Okey. Burada seri bir Vadiyaran Rush'ı yapacağım. Vadiyaran Rabadon yapacağız şimdi. Ondan sonra da bir maske çekeriz. Çocuk Gold'da geri değil. Bizim durumumuz iyi de Gold'da geri değil. üç ikili var ya. Gold'da pek bir geriliği mevcut değil. Ya var da çok az, dört yüz gold falan civarı. Bota şöyle bir geliyorum atayım. Şuradan pasifimi de vermeyeyim. Çok güzel öldü. Nami de burada. Ben Nami'den korkuyorum bir tık aslında. Oo, bu da buradaymış. Ve Nami'ye yakalandım. Direkt canlara koşacağım. Eh, E'mi kötü attım. Keşke oto atmasaydım. Yakmama ölecektir Q'su dönmezse. Q'su döndü ama. Okey okey. Sorun değil. İyiyiz yine. Nami'yi de killedik orada. Bot kuleyi de açmışız temizinden. Aa, yedi otuz olmadan şunları mide vurdursaydım iyiydi aslında da geçti ya. E yine vuracak da yedi otuz geçti. Bu çocuğun ultisi de yok. Buraya oynarız aslında. Erken attım smite'ı bir tık evet. Janna atma base'i kanka, gel, ultisi yok, bir şey yapamaz o ya. Aha. Ölmem ölmem. Bu çocuğun da ultisi yok. Okey. Erken attım smite'ı bu arada. Vurur dedim, vurmadı, bekledi. Onun oto atayla beraber smite atarım dedim ben de. Güzel, bizimkiler orayı da killedi. Gayet temiz maç ya. Gayet temiz maç.
Eyvallah canım, teşekkürler. Yardım ediyor bana, canını yerim senin ben ya. Bu arada bu süreçte ben mentali de bayağı toparladım. Bu yayın şey video falan yok ya, tilt olmuyorum, video çıkmadı. İşte yayında takım yüzünden kötü oyun falan, onların hepsini açtım sonunda ya. Bu arada Rift parçacıklarım halen duruyor üstümde. İki tanesi ama bir tanesi mide vurulmuş, diğerleri bana gelmiş. Bu arada onu bilmiyorsanız, mesela atıyorum kulenin canı yüzde bıraktınız ya. Üç tane veriyor ya, üç parçacık. İşte de, şu anda olduğu gibi bir tane parçacık gidip vuruyor, diğer ikisi size geri dönüyor. Farmı salmamalıyız. Şimdi mid'e gidip bir bakabiliriz. Bu arada telefonum çok fazla F P S drop yiyor şu anda. Size ne kadar belli oluyordur bilmiyorum. Flash mı attı oraya? Sanırsam flash attı. Başka şeyi yok zaten. Kanka yetişirsem onu keseriz de senin tek başına hasarın çıkmaz gibi. Eh, flash attı. Ha, flash'ımı harcamak istemiyorum bu arada. <laughs> Olaf halen Nami'yi kovalıyor sapık gibi. Try ayrı ittirmede. Şöyle de bir E. Tutmadı E. Aa, ölmüşüm. Flash. My bad, my bad. Daha iyi oynayabilirdim. Aa, Try'a birinin dönmesi lazım artık. Try ikinci kulesini açıyor. Çocuğun farmı kötü değil ya. Düşmüyor çocuk farmdan aslında. Oyundan düşürüyoruz da farmdan düşmüyor çocuk. Yani çocuğun oynadığı stil aslında çok okey bir stil yani. Farmdan düşmediğiniz müddetçe her şey mübahtır. Yalnız onun ultisi varsa sıkıntılardasın. Tamam, okey, güzel oynadı. Ultisinin farkında oynadı. Yalnız Draven kanka yapma onu. E'yi de kötü attım bu arada. Ejder varken ölmeseydi iyiydi. Şimdi Ejder'i aldırtmama ihtimalleri var yani. Kestiniz mi Nami'yi? Nami'yi kestiler, okey. Ya onu alamayacağım, o yenilenecek her türlü ya. Şuna seri bir start vermem lazım. Kanka bence onunla uğraşmayın, şunu finishleyelim. Onun amacı zaten oyalamak. Onun amacı oyalamak, oyalamak. Train gelene kadar oyalamak istiyor. Şöyle bir atayım yine de. Tutturamadım. Benim E'ler kötü biraz ya. Normalde bu kadar kötü E atmam bu arada. Orada Olaf rakip jungle'la uğraşıyor. Hatta kesti mi? Kesti. Gayet temiz. Şimdi rakip jungle'ı kuşatabiliriz. Direkt koyacağım ultiye sadece Draven'a dahi olsa. Aa, sen Nami'ye ulti kalkan vereni almış Nami'ye.
Baya can çalıyorum aslında da Jhin neyse öldü. Q sektirerek öldürdü. Jhin Mundo'ya vurmuyor diyecektim. Zed sıkıntılı ya. Zed kesecek seni bu arada. Devam etmemesi. Bir daha Q'su dönerse Zed onu kesecek. Can çalıyor çünkü sürekli. Tamam salın ya, çıkın. Gerek yok. Ölürlerse Nash verebiliriz. A D carry'miz Blood pelerine girmiş. Exhaust atıp dümdüz kaçtı. Okeyiz. Burada seri bir Rabadon. Bütün jungle'ım duruyordu bu arada orada ölürken. Bütün jungle'ım duruyor şu anda. O jungle'ımı bir tur dönmem lazım. Bu arada takım çok afalladı şu anda. Takımca biraz afalladık. Düşüp düşüp duruyoruz. Sıkıntılara girebilir maç. Benim jungle'ıma girmesin ama. Almış bile onları. Kes bunu, gayet temiz. Buradan mid'e döneceğim seri de oyunun sürekli bir yerlerinde bir fight var. Abi çok sıkıntılı ya. Çok hızlı bu arada. Ghost mu girmiş? Yo, Ghost'u da yok. Okey. Haritanın sürekli bir yerlerinde durmaksızın fight var. Farm atamıyorum. Aşırı büyümem kaç? iki yüz seksen üç. Bu dakikada az bu arada. Lillia oynuyorum yani. Yalnız kanka şunu bir görün ya. Ben Bloom'dayım bu arada. Ben Bloom'un derdine düşmüşüm. Zhonya'm var. Flash'ını aldık. Çok güzel öldü. Şuradan biraz can çalayım, geliyorum. Şu canları da açınca okeyiz. Kontrol totemi var. Görünmüyoruz da. Eğer ward atarlarsa tarayıcımı basacağım. İçerideki görüş gitsin diye. Of, çok az canda smite attım bu arada. Jhin'in dördüncüsü yüzünden o da. Çok güzel. Jhin'in dördüncüsü çok fazla vurdu ya. Bir anda üç yüz cana düştü. Okeyiz yine güzel. Seri reset koyacağım. Bunu ben almayayım ama ya. Ben almayacağım bu arada. Farmımı kesmek istemiyorum. Bu arada bir şey diyeyim mi? Uzun zamandır gördüğüm en fight'lı maç bu arada. Normalde bu kadar fazla fight dönmez de. Rakip takımda bizim <laughs> takımda sürekli bir şekilde bir şeyler istiyor birbirinden. Aksiyonlu bir maç oldu bu arada. Benim açımda bayağı zevkli bir maçtı. Böyle maçlar görmeyeli bayağı oldu. Normalde maçlar bir tık daha safe geçiyor dediğim gibi.
Şimdi çoğu Lillia main'in, sözde Lillia main'lerin yapmadığı bir hareketi bu maç biz yapabiliriz. Tabi konum güzel gelirse. Genelde flashlarını bazı ismini vermek istemediğim insanlar sürekli bir şekilde kaçmaya kullanıyor. Kaçmak dışında flash kullanmıyor. Ama bu karakterde çok güzel bir combo var. Flash Q ulti Zhonya diye. Zhonya'mız gelsin deneyebiliriz. Zhonya'sız da yapabiliriz de Zhonya oldu mu kendiniz de arada kalıp bir anda tek yememiş oluyorsunuz. Verdim ultiyi bu arada. Oo, bozdu benim şeyi. W'mu bozmasaydı büyük ihtimalle ölmüştü de W'mu bozdu. Yalnız kanka ben Lillia'yım, haberin olsun, sen beni yakalayamazsın. Keşke Nami ultisini dodge'lamak için flash atsaydım bu arada. Ben pasifim bitti, pasifim bitti. Bu pasifim bitince ben sıkıntılardayım işte. Hareket hızsız Lillia oynanmıyor. Şuradan biraz stack alayım, geliyorum. İki stack yaptım bile. Şöyle dört stack olduk. Bu maç biraz kötü eller atıyorum ya. Neyse ben Ejder'e gidiyorum. Bizim takım burayı oynar mı oynamaz mı bilmiyorum da wave clear'ları var ya. Draven clear'lar her türlü wave'leri. Keserlerse Draven'ı, Zed demin yaptığı şeyi eğer becerebilseydi. Benim canım da az. Eğer takım bitiremezse bak ben şu anda takımın götünü sağlama alıyorum, öyle söyleyeyim. Mesela takım bitiremedi. Orada olsaydım belki bir şey çıkardı ama adamlar doğuyordu. Ben şu anda takımımın götünü sağlama alıyorum. Ne yapıyorum? Ejderi çekiyorum o boş vakitte. Yalnız bana yardım lazım. Halen Rabadon'um yok. Hasarım çok çıkmıyor. Çıkın çıkın çıkın. Red side'ımı bir tur clearlayıp base atmak istiyorum şahsen. Ha, halen geliyor bu çocuk. Kanka sapık mısın? Psikopat mısın? Nesin bilmiyorum ama. Kanka gelin artık. Tamam öldü o. Diğerleri ölmüyor ama Jhin niye gelmedi? Janna niye gelmedi? Neyse bir şey yazmayayım. Yardım etselerdi keşke ya. Yardım etselerdi ölmeyecektim bu arada. Takım görseydi orayı dümdüz winleyip midden oyunu bitirmiştik de. Olaf taşır orayı. Olaf taşıdın orayı. Ama Mundo'ya değil de Nami'ye mi koşmayı deneseydin kankim? Neyse enti enti. Yine ikiye bire çekmeye başardılar burayı. Bu arada resette olsaydım, resette olsaydım takıma bile ihtiyacım yoktu. Orayı tek başıma büyük ihtimalle oynamıştım da resetsiziz ya. Damage'imiz yok.
Rakip midin durumu iyi. Rakip A D carry'nin durumu bayağı iyi. on beş K'da çocuk. Bizim Jhin de on yedi K'da ama yani. on yedi K bir Jhin. Bence maçı hiç orada trollemeyin. Gelin ne şartı Elder'i çekip bitirelim şu oyunu ya. Tamam, ben de oraya koşacağım bu sefer. kırk saniye Draven var. Bitiririz. Geliyorum. Bitirdi mi takım? Tamam, bitirmiş zaten takım. Ya genel anlamda bizim çok ekstramız yoktu aslında. En sonda bir çok güzel bir ekstram vardı. Orada Nami'yi yakalayamadım bu arada. Nami bir an arkasındaydı da R yaptı Draven'ın. Orada Nami'yi de yakalasaydım tek başıma daha iyi oynamıştım. Ya da resette olsaydım tek başıma daha iyi oynamıştım da. Enti diyelim, enti. Takım da görseydi şey olurdu. Bu arada bu maçı net video atacağım. Çünkü bu sezonun gördüğüm en fightlı maçı. yetmiş sekizmişiz, yetmiş dokuza çıkmışız. Yine beni çok takip etmediler de. Ya aslında genel anlamda ettiler. Bir sonda etmediler. Yine de bir like yapıştırayım. otuz yedi K hasarımız var, gayet iyi. Ki biz biraz daha late'de açılır bir build yaptık. Çünkü şu ilkten evet oyun başı hasarınızdan alıyor da late'de hiçbir A P iteminin vermediği kadar A P veriyor ve can veriyor. Mana da veriyor. Blue'suz kaldınız mı onun da karı oluyor. Ben seviyorum da tabii ki her maça değil. Bu maça böyle kasmamın sebebi takımımda yeterince damage var. Yani takımın bu takım damage eksikliği hissetmez. A P eksikliği hissederdim Mundo Nasus yüzünden ama damage eksikliği hissetmez. Ee, ben A P'yim zaten. Damage'imiz de gördüğünüz gibi kötü değildi. Neyse aga, da burayı da videonun bir yerine sıkıştırırım. Rakipteki rankları görmek istiyordunuz. Rakibin rankları da şöyle. A D carry'leri imparatorlukmuş. Hepsini gösterdiğimi düşünüyorum da yine bir tur üstlerinden çıkacağım. Aklınıza takılan olursa durup bakarsınız. Şöyle hepsini gösterdim. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.